Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Türkiye'nin hamlesi panikletti. Açık açık yazdılar. ABD'ye sorun olacak. Değerli izleyenler, ABD merkezli Foreign Policy dergisi Afrika ile Türkiye arasında gelişen ilişkileri mercek altına aldı. Ankara'nın kıtadaki etkisinin arttığı, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Afrika dostu olduğu belirtildi. Haberde, Türkiye'nin Afrika'da daha fazla nüfus sahibi olması halinde çok sayıda üst düzey katılımcının varlığı ABD için bir dış politika sorunu olarak görülebilir denildi. 16-18 Aralık tarihlerinde İstanbul'da düzenlenen 3. Türkiye-Afrika Ortaklık Zirvesi'nde Ankara ile kıta arasında ilişkilerin ne şekilde derinleştirilebileceği ele alındı. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, zirveyi değerlendirdiği açıklamasında aldığımız kararlarla Türkiye-Afrika ilişkilerinin geleceğine damga vuracağız dedi. İstanbul'daki zirveye işaret eden Foreign Policy, Türkiye'nin Afrika'da etkisini gün geçtikçe artırdığına dikkati çekti. Programın Türkiye'nin kıtadaki artan nüfuzunu yansıttığı kaydedildi. Haberde, Türkiye'nin Afrika'da daha fazla nüfus sahibi olması halinde çok sayıda üst düzey katılımcının varlığı ABD için bir dış politika sorunu olarak görülebilir denildi. Türkiye'nin 2019'da Libya İç Savaşı'na müdahalesinden bu yana Afrika'da alanını istikrarlı bir şekilde genişlettiği, kıtadaki yatırımları arasında Gana'da bir cami, Senegal'de bir olimpik havuz ve Somali'de 10.000 yerel askerin eğitildiği bir askeri üs bulunduğu hatırlatıldı. Erdoğan'ın son olarak Nijerya ile daha yakın ilişkiler kurmak istediği, Türk savunma yetkililerinin Ocak ayında Nijerya'nın başkenti Abuja'da yetkililerle görüşeceği bilgisine yer verildi. Nijerya Devlet Başkanlığı'ndan yapılan, Türk teknolojisi ülkeyi teröristlerden kurtarma sürecini ve çabalarını kesinlikle hızlandıracaktır açıklamasına işaret edilirken, Fas ve Tunus'un ilk Türk SİHA'larını Eylül ayında aldığı anımsatıldı. Başkan Erdoğan'ın Afrika dostu olduğu, geçen Ekim ayında Angola, Nijerya ve Togo'yu kapsayan 4 günlük kıta turuna çıktığı kaydedildi. Öte yandan Türkiye'nin kıtadaki yatırımlarının 2003'te 5,4 milyar dolar olduğu, bunun 2020'de 25,3 milyar dolara yükseldiğinin altı çizildi. Bu arada 2021'in ilk 11 ayındaki ticarette 30 milyar doları yakalayan Türkiye, kıta çapında yatırımlarında 6 milyar dolara ulaştı. 2005'te 12 olan kıtadaki büyükelçilik sayısı bu yıl itibarıyla 43'e çıktı. Ankara'da 10 Afrika ülkesinin büyükelçiliği varken bugün bu sayı 37 olarak kayıtlara geçmiş durumda. Erdoğan, dünyadaki en büyük diplomatik temsilciliğimizi Somali'de açtık. Türkiye burslarımızdan yararlanan Afrikalı öğrencilerin sayısı 14 bini aştı açıklamasını yaptı. Bugüne kadar 30 Afrika ülkesine 50 ziyaret gerçekleştirdim diyen Erdoğan şu ifadeleri kullanmıştı. Bu ziyaretlerde her türlü zorluğa rağmen yılmadan çalışan, ter döken, hayata umutla sarılan mütevekkil insanlar gördüm. Afrikalı kardeşlerimizin gayreti, mücadelesi ve azmine daima büyük bir saygı ve hayranlık duydum.